Allah zina yasak dedi, nesliniz korunsun diye. Faizi haram kıldı, zengin fakiri ezmesin diye. İçkiyi yasakladı, aklınız selamet bulsun diye. Adaleti emretti, zulüm son bulsun diye. Kadına iffet, erkeğe sorumluluk yükledi, aile ayakta kalsın diye. Peki siz ne yaptınız? Onu terk ettiniz. Onun hükmünü küçük gördünüz. Şeriatına karşı savaştınız. Siz Allah'tan ne kötülük gördünüz? Modern dünya sizi gerçekten özgür mü kıldı? Kadınlar sokaklarda metalaştı. Çocuklar babasız büyüdü. Gençlik uyuştu. Toplum çürüdü. Hangi kanun size adalet getirdi? Hangi sistem fakiri ezmeden durabildi? Hangi rejim size vicdan, merhamet ve ahiret bilinci verdi? Allah'ın şeriatı değil sorun. Sorun sizin nefislerinizde. Size karanlıkları aydınlatan bir nur indirildi ama siz yüz çevirdiniz. Size kurtuluş sunuldu ama siz zehri tercih ettiniz. Şimdi soruyorum size. Allah'tan ne kötülük gördünüz de onun şeriatına